Geçen hafta oynanan Galatasaray Beşiktaş derbisini birçokları seyretmiştir. Ben de seyrettim. Ama çok sıkıcı bir maç oldu. Beklentilerin altında kaldı. Bu maçı seyretmeden önce bilet fiyatlarına bakmıştım. Bilet fiyatları yüz dolardan başlıyor. üç yüz, beş yüz, bin, iki bin doların üstüne çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye gibi bir ülkede bunlar fahiş bilet fiyatları. Bu, bu kadar parayı nasıl veriyorlar e, bu maçı seyretmek için? Ben şahsen anlayamadım. Maçı da seyredince gördüm ki vasatın altında bir futbol. Öyle anlar oldu ki Beşiktaş geriye çekiliyor. Hadi bunu ona anlayışla karşıladım. Çünkü deplasman sonuçta deplasmana gelmiş. Efendim, e, sonuçta da bir bir onlara yetiyor olabilir. Hani birbirinin üstüne yatalım e, diyebilirler. Ama Galatasaray arkadaş, sen bu futbolculara üç yüz üç yüz elli milyon avroyu avro para gömmüşsün. Yani bu futbolcular karşılığını vermek zorunda. Yani bu futbolcular o sahaya gelip de yüz dolardan iki bin doların üstünde e, bilet alıp da seyredenleri sen tatmin etmek zorundasın. Orada şov yapmak zorundasın. Orada insanlar eğle, insanları eğlendirmelisin. Yani ben Galatasaray Beşiktaş maçını seyredince ya dedim ki ben şahsen kendi için konuşayım. Yani ben vasatın bayağı altında bir top oynarım. Ve kabiliyetim yok. Bayağı bayağı altında. Ama duran toplara iyi vururum. Vururum. Topu falso da verebilirim. Güzel. Ee, orada maçı seyrederken baktım. Ya dedim şu kilomla çıksam şu sahaya bunlar kadar ben de top oynarım dedim ya. Top geliyor. Yavaşlatıyor topu. Bir kere kontrol ediyor. Pas veriyor. O kadarını ben de yaparım ya. Ki vasatın altında birisiyim yani futbolda. Sonra bir gördük Galatasaray'ın kalecisi topu almış. Sonuna maçın sonlarına doğru yürüye yürüye orta sahaya kadar geliyor arkadaş. Karşısında kimse yok Beşiktaş'tan. Hadi diyelim onlar defansa çekildi. Diyor ki birbirine, biz birbirine razı oldu. Ama arkadaş sen Yani tamam Galatasaray'da on kişi kalmış ama sen sonuna kadar mücadele edeceksin. Senin bir sorumluluğun var. Hem e, te- televizyonları karşısında maçı seyredenlere karşı hem sahaya gelip dünya kadar para verenlere karşı oynamak zorundasın. Yani ligin sonuna gelmiş, sana bir puan lazım. Hani olur da sen de maçı öldürmeye çalışırsın, bitirmeye çalışırsın, puanı alalım yeter diye anlarız. Ay, Avrupa maçı olur dersin ki ya şu turu atlayalım, tamam mı? Şimdi fazla şey yapmayalım. Onu da anlarız. Daha ligin neredeyse başı başı diyebiliriz yani. Ortaya yaklaşıyor ama yani sen burada çıkacaksın, şovunu yapacaksın. Futbolcular tam kapasiteyle bu oynamak zorunda. Dünya kadar para alıyorlar. Sen böyle çıkıp da böyle topla birlikte sahada yürümeler, sağa sola pas vermeler. Ya sen şu topu arkadaş, yani şöyle düşünün ya. Artık şöyle bir kural gelmeli top, top, top şeye, futbola. Kendi yeri sahanın içinde en fazla üç kere paslaşabilirsin. Arkadaş bunlar karşı takım zaten senin yanında alanına gelmiyor. Bunlar da kendi sahasında paslaşıyorlar, oyun oynuyorlar. Böyle futbol olmaz. Yani diyelim ki üç pasta kendi sahandan çıkmalısın. Karşı sahada da en fazla sekiz pas yapacaksın. sekiz pas içerisinde kaleye şut çekmelisin. Ya biz oraya... Arkadaş sen gol atmak için çalışmalısın. Adamlar pas verirken daha kendi sahasında böyle ileriye gitmeyelim de paslaşalım derken top kaybediyorlar. Kendi kendine paslaşırken top kaybedeceğine bir şansını dene at. Ya santrafor diye almışlar, dünya para vermişler. O Osimhen orada duruyor adam maç boyunca, hani diyeyim ki tamamen saymamış olabilirim. Yani benim gördüğüm üç tane top geldi. Onlar da uygunsuz toplar. Yani böyle bir gol atılabilecek bir rahat bir pozisyonda top gelmedi adam. Ya sen bu adama dünya kadar para vermişsin. Paslaşıp durmanın ne alemi var ya? Uzun paslarla şey yap ya. Hızlı çık. Efendim adama bir maç boyunca yirmi tane otuz tane top gelsin ya bu santrafor ya. O yirmi tane top gelse adam bir tanesini değerlendirir. Adama üç tane ya, o da yani çok uyumsuz bir pozisyonlar. Hiç gol atılacak bir pozisyonda top gelmedi. Böyle futbol olmaz. Ya böyle bir kural koymalılar.
Üç pasta kendi sahandan çıkacaksın arkadaşım. Aynı şey voleyboldaki gibi. İşte karşı sahada da sekiz tane pas yapacaksın. Kaleye şut çekeceksin. Bu ne böyle şey gibi. Hani pasları da pas olsa. O pasları ben de atarım ya. Yavaş paslar, şey paslar, hiç hiçbir değeri olmayan futbol. Yani şöyle de bir şey düşündüm. Ben parti olarak biz tabii kural koyma e, planlarımız oluyor. Orada gelen seyirciler o kadar para vermişler. Yani çıkarken bunlara sormak lazım veya bunlar şikayet edebilmeli. Bir otorite kurmalı. Futbol kalite efendim değerlendirme işte otoritesi diyelim. Yani bir adam o futbol sahaya gelmişse yüz dolar, iki bin dolar neyse para ödeyip o maçı seyretmişse çıkarken de arkadaş böyle futbol mu olur, bunlar futbol mu oynuyor derse gidecek arkadaş o otoriteye şikayette bulunacak. Ben arkadaş bilet aldım gittim maça ama arkadaş futbolun kalitesi o kadar düşük ki değmez bunu seyretmeye, ben paramı geri istiyorum. Ha, o otoritede bakacak maça, gerçekten bu seyirciyi tatmin edecek bir futbol sergilemiş mi bu takımlar? Yok. O zaman takımlara ceza. Oradaki şey kendi evinde oynayan takıma ceza. Ver arkadaş, iade et. Seyircilerin parasını iade et. Sen orada bir sorumluluğun var ya. Öyle maç oynanmaz. Ha. Bunun yanında yine aynı hafta Chelsea ile Liverpool'un İngiltere'de maçı vardı. İngiltere şey Premier Lig'de. O maçı seyrettim. İngiltere ile şey Chelsea ile Liverpool arasındaki maçı seyrettim. Arkadaş bambaşka bir dünya ya. Bak, inanın Galatasaray Beşiktaş maçında, tamam mı? Bizim ma- mahalledeki oynayan takımlar bile o seviyede yani. O, o, o futbolu mahalle takımlarında da seyredebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Chelsea Liverpool maçını seyrettim. Adamlar bir top oynuyor arkadaş, bir paslar veriyor. Bir akış kolu. Yani dedim ki ben dedim Chelsea Liverpool maçında hani beni bir giydirip sahaya futbolcu diye koysalar hemen sırıtırım. Oynayamam. Ama Galatasaray Beşiktaş maçında gözüm kesti. Dedim ben de bunlar kadar oynarım. Ama Chelsea Liverpool maçında Adamlar deli gibi futbol oynuyor. Paslar veriyor. Hızlı paslar veriyor. Çıkıyorlar, koşuyorlar. Yetişemem. Alamam o pasları. Yani o kadar adamlar kendilerini veriyorlar ki gerçekten o, o maçı seyretmeye değer para verip. Yani ben şahsen veremem o kadar para da, gitmem de öyle paraları ama yani onların inanın belki de o Chelsea-Liverpool maçında, o da e, çok önemli bir maç sayılır. İkisi de ünlü bir takım. Yani İngiltere gibi bir ülkede de eminim ki onlar da efendim şey o Galatasaray Beşiktaş derbisinin satılan biletler kadar para vermiştir. En fazla. Benim öyle bir duymuşluğum vardı. Aşağı yukarı Premier Lig'deki futbol maçlarında aşağı yukarı elli dolar, yetmiş dolar, yüz dolar. Bilet fiyatları böyle gidiyor. Ama çok güzel oynuyorlar. Çok güzel paslar veriyorlar. Adam topu aldığında vakit geçirmek için sağa sola pas vermiyor ya. Adam attığı zaman koşuyor ya. Bir o tarafa gidiyor top karşı takıma, bir bu tarafa geliyor. Bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa da gidiyor. Durmadan gol pozisyonlarına giriyorlar. Galatasaray maçı, Beşiktaş. Yani gidin şikayet edin. Varsa bir otorite gidin şikayet edin. Eğer bilet almışsanız takım kulübe başvurun. Ben arkadaş bu maçı seyrettim Galatasaray, hiç tatmin olmadım. Arkadaş e, kaleci topu almış orta sahaya kadar yürüyor. Ben bunu seyretmek için para veremem arkadaş deyip kulübe başvursunlar ve iade talebinde bulunsunlar. Ondan sonra da gidip bu tüketici mahkemelerinde dava açıp bilet paranızı da geri alabilirsiniz. İsteyin ki onlar da oynasın. Onlar da bir daha böyle saçma salak çıkıp da bu şekilde sizleri e, sizleri böyle e, şey yapmasın yani enayi yerine koymasınlar. Anca enayi, enayileri seyrettiği bir futbol olmuş bu. Biz iktidar olunca futbol kalite kontrol müess şeyini, otoritesini kuracağız. Maça gittiniz, tatmin olmadıysa eğer bilet alan kişi oraya başvuracak. Onlar da o maçı kontrol edecekler. Eğer gerçekten kalitenin kalite yeterli kaliteye ulaşmamışsa maç, biletler, bilet paraları iade edilecek. Teşekkür ediyorum.